Haribo onun adı.
Orijinal ayı.
Orijinal ayıcı. Uşak ya da büyük ol.
<laughs> Haribo'yla hoşbeş ol. Öncümüz de var.
İnsan bir kitlemez, az bekler. Sanki kaçırıyorlar.
Oğlum sen instalok atıp kendine az önce neden instalok atıyorsunuz mu dedin? Videonun devamına geçmeden önce kanala abone olup hala like atmadıysan şimdi tam sırası. Bir de diğer videolardan hemen haberdar olmak için bildirimleri açabilirsin. Ateş ederseniz asla durmak yok.
Ben bilerek bekledim. Peki bıçak da buna geçerli mi?
Asla. Evet. Lan sık bey.
Sıktı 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 sıktı, bırakamaz.
Devam et. <laughs>
<laughs>
Devam edeceksin, devam edeceksin oğlum. Gelin B'ye koşalım.
Ateş etmeyin.
Kimse korkudan sıkmıyor.
Devam. Sıkamıyoruz ki.
Aa, TP'deymiş.
Aa geldi geldi geldi. Ay anasını.
Full sıkman lazım artık.
Tamam dur dur dur. Allah. <laughs> Öleceğim.
Ben pushluyorum.
Öleceğim. <laughs> Skill kullanmak vardı sanki.
Öldüm.
Ananı.
Mermi bitti.
<laughs> Bıçak salla, bıçak salla.
Değiş değiş. Sallaman lazım.
<laughs>
Nedir problem kardeş?
Sallaman lazım.
Gel.
Böyle maç kazanalım var ya. Daha bir şey bilmiyorum artık. Her maç böyle oynayacağım.
Asıl silahları çektik, hazır mısınız?
Çektik çektik hadi.
<laughs> Tiplere bak. Sakın sakın sıkmayın.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
<gasps> Bıçak salladım. <laughs>
Eyvah. Sen bunu nasıl kıracağız şimdi?
Dur ben kırarım, bekle ben kırarım.
<laughs> Kırsana, kır kır. Öldüm. Phantom var yerde.
Aha vurdum.
Arka geldi.
Eyvah.
<laughs>
Ah lan. Rakip şu an diyor ki bunlar ne yapıyor? Amına koyayım.
Allah Allah.
Allah Allah ananı sakın şu ananı gel lan buraya.
Tara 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 tara.
<laughs>
Öldü, HS'li HS'li HS'li.
Aa öldü öldü öldü.
Helal.
Ya yanım var mı?
Var. <laughs> Atamadım.
<laughs> Benim bir mermi vardı ya, yok artık.
Ya çık vur şunu. <laughs> Anas ne yapıyorsun? Anas. <laughs> Bırak.
Ezikler diyor bize.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ne yapalım, dönelim. Aha geliyor.
<laughs> Ne yaptın?
Aldım.
Ne yaptın?
Aldım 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 aldım.
Aa ben sizmiş ya.
Gidiyoruz. Vandal'a geçtim.
Çizmiş.
Nerede ki bu?
Şunu bul şunu bul şunu.
Mermi bitti. Bıçağa geçtim.
Aa şortta şortta şort.
Long'da.
Ne longu lan?
Short'ta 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 pardon. Ben bıçağı kırar mısınız?
Hayır. <laughs>
Aa evet, kıramıyorsunuz.
Bence kırar mıyız?
Enes oradan sıkmaya başlarsan adamları vuramazsın asla. <laughs> Çık.
Tepki veremedim.
Aa! <laughs> Tara tara solda.
Tara tara solda.
Solda solda solda.
Öldür onu, öldür onu, öldür onu.
<laughs>
Kaçamaz kanka. Kaç sen kaç.
<laughs>
Güzel güzel. <laughs> Sık sık sen sık var, biz sıkamıyoruz.
Körleri kırıyorum, yürü. Aa.
Öldü öldü öldü.
<laughs>
Reload atıyor. Yürü yürü.
Burak başladı, Burak başladı.
Bizim mesai başladı şu an.
Plant almanız gerekiyor, merminizi harcamayıp.
Plant al, plant al. Long var.
Neon long long long.
Ananı satayım, ikisi de boş mu? Oğlum mermim yok.
Ateş etmek zorundasın kanka.
Helal.
<laughs> Oğlum illa koşarak sıkmana gerek yok ki, durarak da sıkabilirsin.
Yakın.
Oğlum gardiyan da.
Aga siz sıkın da ben sıkamıyorum.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Allah.
Mermi bitti. Elinde gardiyan var.
Ha var mı?
Hadi oğlum.
City. City. Sus. Bence de.
Harbiden savunma daha kolay bu arada. Bir ya da iki alsak yeter bize.
Oğlum scope açıp sık bari. <laughs> Helal be.
A'da.
Arkadan beni coverlayın diyorum. Adam diyor ki abi adam geldi.
Ben daha hala birine sık.
Dışlamanız lazım.
Ulan bırakılıyor mu?
Öldüm ben.
Sage side'daydı.
HS7 geldi.
Yakın ikisi.
Helal.
Abi.
Ah be.
<laughs>
Eziksin ben.
Skor güzel.
Peki video konseptini değiştirip önce avans verdik sonra tryhard oynadık yapmadık mı?
Oy şey aynen aynen.
Bence Aa!
Hadi.
Lütfen lütfen lütfen.
Hadi yapalım.
Hadi.
Yapalım yapalım.
Haydi. <laughs> Oğlum sakin ol lan.
Neyse.
Geliyor, short var. Ananı
Emin misin?
Yo B'dendir.
oğlum adam.
Adam tep.
Oğlum A girmişler harbiden.
Oğlum adam short'tan TP atıp beni vuruyor ya. Kimse bakmıyor mu oraya? Çek frenzileri.
Koşalım.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Token var mı hocam?
Var var, heal var.
Devam devam devam.
Devam devam devam.
Ekoyuz koşun.
Sarsıldım sarsıldım sarsıldım. Bekle bekle, Enes çıkma, Enes çıkma.
Maç easy oğlum.
Nice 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 nice. Buraya ben bakıyorum artık.
Bakayım.
Arka. Low low low.
Burada 52 yedi. 52 yedi.
Helal.
Nice.
Temiz.
O ben anneme söyledi. Ben ez mi yazacağım sadece?
Sizin evveliyatınız yol yorgan bilmez körtüsü.
Körleri var iki tane, yakın oynamayacağım. Bekle, Hookah'ya peekleyeceğim.
Hepsi o.
Long da var.
Şey, Hookah öldü bir.
Onun biri.
Elbow elbow elbow.
Tam elbow bakıyorum, elbow bakıyorum. Öldü elbow.
Helal. Helal.
Nice, çok iyisiniz.
Yazın bunları kenara, tamam mı?
Yazayım mı?
Yok yok hayır lan mal hani
He.
<laughs> Karagöz Hacivat gibi oldu.
kalsın kenarda. <laughs> Ne alaka? Şey gibi bir dakika burayı koyma. Hacivat ben gezmeye çıkıyorum. Ne ananı s**timden mi diye. Öyle bir tane şey vardı biliyor musun onu?
<laughs> Koyacağım bu arada. Bence bu el A gelecekler. Bak şu hamamı bırak, hamamı ben walllayacağım. Sadece short'a odaklanın.
Girdiler.
Öldü bir.
Girdiler.
Kuramazlar. Wall
Bura bura
Aa, attı
kırık.
bura bura.
şey.
Helal.
Helal be size.
Helal be.
Hiçbir şey yazamıyorlar bak şu an.
Biraz zorlayın ya.
Evet evet. Peekleyeceksek 3 kişi peekleyeceğiz.
Tamam enter aldınız kafi. Var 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 dikkat et Enes.
Duvarım kapandı, duvarım kapandı.
Ben dönüyorum, siz buraya alın.
Woman long long long. Tamam burada açılma benim saydığımda şu an.
<laughs> O ne lan? Ananı satayım, bunu nasıl yiyorum?
Ay senin ben.
Ben bunları nasıl yiyorum ya? Ben bunları nasıl yiyorum?
Helal.
Helal.
Ultim var.
Beraber hızlı oynasanıza.
Ananı satayım.
Arkan.
Lan oğlum.
Ya oğlum vurun şunu. Burak aldın. Sağında.
Körün var.
Ö.
Sağda.
Duvarın yanında.
NT.
Ah lan.
120. 120 ne lan?
Batu longa wall atacağım.
Tamam tamam ben shoulder atıyorum bu kadar.
Hookah'ya yönelik oynarız. Helal.
Ultim oradan oraya yardım eder mi?
Eder aç. Biraz daha sola atman lazım. Sayda da yönelik.
Var bura. Sprey basıldı. Bridge şey attı.
Dön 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 dön.
Hepsi burada bu arada.
Lan Jett Heaven'a çıkmış ya.
Öldü öldü öldü.
Sage revive'ı var, drone'um var. Drone'um var.
Bekle, beraber beraber.
Adam ben çözeyim mi?
Yok makine ya. Bir t-bag atalım şöyle.
Ben çözeyim. Bırak bırak bırak. Ben çözeyim.
Ben şey yazacağım büyük harflerle kazanırsak.
Oğlum şey.
Ecrin ama
Hayır hayır, o şey yok mu birinizde? Ez, mayonez, çerez bilmem ne böyle.
Var bende.
Onu atsana bir, onu yapıştıralım.
tamam.
Chat'i atsana.
Şimdi mi?
Discord chat'ini atsana.
Aynen, bizim chat'e at.
Orada bir yer.
Discord chat'ini at.
Dönüyor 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 dönüyor.
Kör gelirse kır yeter.
Hamam sızmış olabilir. Hamam var. Öldü. Revive'ım var.
Drone'u kullanayım mı?
Hayır ya.
Tamam.
Oğlum short'a iki kişi.
Yakın kanka burada. Enti.
Ya kafamız.
Keşke zorlamasanız short'a. Benim FPS'im düşüyor niye bilmiyorum ya.
Körüm.
Bura döndü galiba.
Dönüyorum dönüyorum. Hamama biri baksın. Hamama biri baksın.
Körüm yine körüm.
Ben bakayım.
Geliyorum. Helal be size. O da hookah'da.
O da şeyde Windows'da Windows'da.
Windows'da.
Drone atıyorum, drone drone.
Sersem atabilirim.
Chat attım bu arada.
Okey.
TT atmış, kopyalayın yakın.
Kopyalıyorum.
Bir için ultisi var. Biraz yakın oynamayın bence bu el.
Kanka elbow'a geçeceğim ben, burada oynayacağım ya.
Ben hamamı tutacağım.
Kırıya kırıya.
Ben şuradan hamamı tutacağım.
Bak yani.
İstesem rankı atamam şu an.
Su döneyim mi?
Ananı satayım.
Giriyorlar, ulti geldi.
Ah yemedim. Ulti yemedim. Ulti yemedim.
Dash attı jet.
Helal kız sana.
Bir tane daha var.
Helal be.
120 vurdum amına. Beraber oynayın.
Bekle, flash attım.
Bekle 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 bekle.
Sonunda sonunda sonunda. Nice.
Helal.
Yine 3B 2A yapıyoruz. Enes sen de B'ye git.
Aynen.
Ben de artık be.
Enes up line-up'larını falan perdelerini bir yerleştir. İki smoke.
Seni burada tek bırakıyorum. Short al. Hamam kapalı zaten.
Kör geldi.
Geliyorum.
Kanka 3 tane girdi ya.
Oğlum bekleyin bekleyin.
Site'da.
Çöz çöz.
Yukarıda yukarıda abla yukarıda.
Bir elbow lan.
Baksana şuraya. Atlamış.
Adam zıpladı lan. Elbow.
Helal.
Yo, elbow değil.
200, 102 vurmuşum. 102 vurmuşum. Nereden vurdum bilmiyorum. Nice.
Helal be.
Helal be.
Yapıştır yapıştır.
Atın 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 atın.
Yapıştır yapıştır yapıştır. Oyun böyle döner lan.
Bir şey söyleyeyim mi? 10 numara video.
Son el elim ayağım titriyordu. Bak yine titriyor hala.
Adamlar ağlıyordur şu an.
Senin 12 aktivite dur.
Şey yazamadılar bir de değil mi?
<clears throat>
Evet
Hiçbir şey
Adamlar 10.
eskisiniz
rounddan sonra sustular.
yazamadılar.